Mührümüzü basalım. Yönetemedikleri işi yönetemiyorlarsa bırakıp gidecekler.
Bazen çok iddialı laflar ediyor,
Gizli anket bana geldi mesela. 26 gözüküyordu Recep Tayyip Erdoğan.
bazen de ekran ekran gezip masum rollere bürünüyor.
Ağladınız mı?
Niye ağlamayayım ya? Dünyanın emeği var orada. Bugünün yarının emeği değil. 6 yıl cezaevi var orada.
Ağzından Atatürk'ü düşürmüyor,
Mustafa Kemal'in askeriyim, olmaya devam edeceğim.
günün sonunda hiç çekinmeden yalan söylüyor.
Anka bizim dışımızda bir olgu.
O, muhalefetin yenilgisinin mimarlarından, Kemal Kılıçdaroğlu'nu içeriden çökerten ekibin de başı. Sarayla ilişkilerinden resmi devlet görevine. İşte CHP içindeki truva atı.
Şunu kesinlikle söylüyoruz. %99.9 bütün sandıklarda varız. Her yerde etkili olacağız ve güvenliği sağlamak için ne gerekiyorsa onu yapacağız.
Muhalefet seçimleri kaybetti, Türkiye yeni bir döneme girdi. 1. turda CHP Genel Merkezi'nde yaşanan tuhaf olaylarsa herkesin dikkatini çekti. Ne düzgün veri alındı, ne de çok şey beklenen Anka Ajansı görevini yaptı. Garantiler verip üstüne yeminler eden Tuncay Özkan'ın aslında bütün süreci sabote ettiği ortaya çıktı.
Bakarsanız veri akışı aslında yok gibi bir şeydi CHP Genel Merkezi'nin. Sonradan anladık niye olduğunu arkadaşlar. Meğer benim anladığım Anka diye bir şey yokmuş. Yok. Madem oraya o kadar basın ağırlıyorsunuz, veri vermeyecekseniz biz gün mü yapıyoruz orada? Yani biz seçim şeyi mi yaptık? Hani gün mü yaptık dün akşam orada? Niye bizi çağırdınız?
Biliyorum, eminim.
Seçim gecesi CHP'de sandıklardan gelen verilerin halka ve gazetecilere kapatılması Tuncay Özkan'ın talimatıyla oldu. Görevden alınan Onursal Adıgüzel net bir şekilde Özkan'ı işaret etti, partide iletişimden sorumlu olanlar karartma yaptı dedi.
Ekranların halka açılması, kamuoyuna açılması başka bir karar. Yani partinin Yani partinin iletişimini yöneten, basınla ilişkilerini yöneten yapılar yönetiyor.
Kim veriyor kararı?
Kemal Bey'e de söyledim. Bunu partiye almayın, ayrıca görev de vermeyin diye. Ama dinlemedi beni Kemal Bey.
Partinin kontrolü altındaki Anka Ajansı ve KRT televizyonları onun medya camiasının yakından bildiği bu gerçeği açıkça inkar ediyor, sorumluluk kabul etmiyor.
Çok iddia ediliyor. Anka ile sizin bir şeyiniz var mı?
Hayır efendim.
Anka Ajans kimin? Benim değil diyor. Senin. Senin şirketin adını da herkes biliyor. Sadece kendi üstüne değil. KRT'de senin Engin Özkoç'la birlikte ortaksınız. Bunu herkes biliyor. Bunu niye sakladığını da anlamıyorum.
Ne KRT televizyonu ne Anka Haber Ajansı bana ait değil. Ama ben o arkadaşlarıma yardımcı oluyorum.
KRT ve Anka benim değil dedi. Hayır arkadaşlar, kendisinin. Nasıl söyleyeceğim? Kendisi hiçbir şirketinde zaten kendisi üzerine yapmıyor bugüne kadar. Onun tarzı o değil.
Bahar Feyzan diye bir gazeteci var. Bu gazeteci seçim gecesine kadar benim hiç dikkatimi çekmeyen, algılamadığım bir insan.
Ben hanımefendiyi tanımazdım diyorsun. Yalan söylüyorsun. Senin televizyonda çalışıyor ve ciddi program yapıyordu.
Ben mülksüz yaşamayı edinmiş, kendine bir düstur edinmiş bir insanım. Yani milletvekili maaşım dışında da bir varlığım yok.
KRT'yi bana satmaya çalıştı. KRT pazarlığını Tuncay yaptı. Tuncay yaptı pazarlığını. 30 milyon para istediler benden.
Şimdi sen de ben de aldığımız maaşla geçinen insanlarız. Evet. Allah aşkına aynı sıkıntıları yaşamıyor muyuz?
Tuncay'ın para için yapmayacağı bir şey yoktur. Şimdi o Anka Ajansı'na ve KRT'ye verilen paraları da kendi iç ediyor. Onları da orada çalışanlara vermiyor.
Gürbüz Çapan, Tuncay Özkan'ı en iyi tanıyanların başında geliyor. Ergenekon davasında tutuklandıklarında uzun süre aynı koğuşta kaldılar. Ergenekon mevzusuna az sonra geleceğiz. Ancak Çapan, seçim fiyaskosu ile ilgili kendini gözyaşlarıyla savunan Özkan'ı pek de inandırıcı bulmuyor.
Benim ağlamadığımı kim söyleyebilir ki yani?
Ağladınız mı?
Niye ağlamayayım ya? Dünyanın emeği var orada.
Yalan söylüyor. Tiyatro yapıyor. Çıkmış televizyonda ağlıyor. Sahtekar. Sahtekar. Ne ağlıyorsun lan sen? Kime ağlıyorsun sen?
Biz bugün Kanal Türk denilen aracımızı sattık. Neden sattık? Çünkü zorda kaldık. Ha bir de alanlara teşekkür ediyorum bakın. Koza grubuna da buradan teşekkür ediyorum. Eğer olmasaydı, Koza grubu gelip bunu almasaydı yarın bu malların tamamı haraç mezat gitmişti. Haraç mezat gitmişti. Efendim bu durumda neden o gruba satılmış? Gruba teşekkür ediyorum aldıkları için. Gösterdikleri iyilik için de teşekkür ediyorum. Yardım için de teşekkür ediyorum.
Gönülden teşekkürler gördüğünüz gibi bunların hepsi. Sonra aradan 11 yıl geçiyor. Satış 2008'de. Aradan 11 yıl geçiyor. 2017 yılında işte 15 Temmuz gerçekleştikten sonra Tuncay Özkan'ın da kafasına saksı düşüyor. Niye? Çünkü ortaya FETÖ borsası denen bir sistem çıkıyor ve Tuncay Özkan da bu FETÖ borsasının matematiğinden faydalanıp cebini doldurmak üzere harekete geçiyor. 2017 yılında diyor ki ben bu televizyonu çok ucuza sattım Akın İpek'e. Niye çok ucuza sattın? İşte bana haksız vergi cezaları falan geldi. O yüzden çok ucuza sattım. Dolayısıyla bana 70 milyon dolar daha ödenmesi lazım. Herkes bu davayı açtığında güldü ya, böyle saçmalık mı olur filan diye güldü. İstanbul 10. Asliye Ticaret Mahkemesi aynı bilirkişiyi atadı ve aynı bilirkişi bu sefer 50 milyon dolar mı 70 milyon dolardan rakamı çıkardı. 95 milyon dolara çıkardı rakamı bu sefer. Peki Tuncay Özkan bu parayı aldığında kimden alacak biliyor musunuz? Halktan alacak bu parayı. Tayyip Erdoğan Tuncay Özkan'a devri iktidarında hiçbir CHP'liye yapmadı. 95 milyon dolarlık bir kıya yapıyor.
Gönüllülerimiz.
Tuncay Özkan'ı samimi bulmayanlar arka planda çevirdiği işleri iyi biliyor. Onun sarayla yürüttüğü arka kapı işleri duyanlara küçük dilini yutturacak cinsten.
Mesela siz bir ev satsanız 10 yıl sonra deseniz beni kandırdılar. Mahkeme bunu kabul eder mi? Yani hele bu rejimde Tayyip Erdoğan rejimi var şu anda Türkiye'de. Sen bu rejimde nasıl oluyor da hakkını 10 yıl sonra 50 milyon dolar dava açıyorsun. Sonra mahkeme diyor ki ay canım seninki 50 değil 95 milyon dolar.
Tuncay Özkan'ın geçmişte Mesut Yılmaz hükümetiyle ilişkileri hakkında çok şey söylendi. Ancak eski MİT Müsteşarı Şenkal Atasagun'la o dönem başlayan ilişkileri çok konuşulmadı. Atasagun şu an Devlet Bahçeli'nin baş danışmanlığını yürütüyor. Bahçeli'nin akıl hocası olarak tanımlanıyor. İşte uzun yıllara dayanan bu ilişkiler yumağı şüpheyle karşılanıyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin de bölgede kameraları var. Bunları kontrol edip tek tek çıkartabilirler bu ilişkileri. Şenkal Atasagun'un İstanbul'da Burgazada'da bir evi var. İskeleden inince adanın soluna doğru 200 metre iskeleye mesafede olan bir ev. Şenkal Atasagun zamanının çoğunu burada geçiriyor ve Tuncay Özkan düzenli olarak Şenkal Atasagun'u Burgazada'daki bu evde ziyaret ediyor. Ve bu ziyaretler Tuncay Özkan'ın Cumhuriyet Halk Partisi içerisinden bilgiler getirmesi, Şenkal Atasagun'un Tuncay Özkan'a verdiği misyonların Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde uygulanmasından ibaret. Yani Tuncay Özkan halen daha Milli İstihbarat Teşkilatı'nın elemanı olmaya devam ediyor.
Kılıçdaroğlu'nun Ergenekon davası kapsamında işlem gören kişilere açtığı kredi biliniyor. Tuncay Özkan da bu krediyi kullandı, partide alanını genişlettikçe genişletti. Televizyon ekranlarında bu süreci çok farklı anlatıyor. O günlerin yakın şahitleri ise bambaşka bir portre ortaya koyuyor.
Beni aldılar götürdüler, evinde Mustafa Kemal Atatürk'ün nutku çıktı diye tutukladılar.
Tuncay Özkan'ın deposu vardı. Deposu aranırken ben de vardım. O dönem Tuncay Özkan'ın deposundan neler çıktığını, neler kayıt altına aldığını çok iyi biliyorum. Bir kere Tuncay Özkan'ın deposunda 400'den fazla MGK toplantısının, çok gizli ibareli MGK toplantısının fotokopileri vardı. 400'den fazla çeşitli yıllara yayılmış. Bu MGK toplantısının bir tanesi sizde çıksa herhalde gün yüzü zor görürsünüz. Bırakın onu, onun yanında daha birçok örnek veriyorum, Dışişleri Bakanlığı'nın çok gizli kalması gereken toplantı tutanakları, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün evrakları, hatta çok daha vahimi organize şubenin, yani bu da onlar gibi vahim, organize şubenin normalde gizli ibareli operasyon dosyalarının içerikleri.
Bunların hepsi bunun deposunda bulundu.
Özkan şimdilerde partideki odasını boşalttı. Ancak kendisini önemli görevlere getiren Kemal Kılıçdaroğlu'nun aksine hala milletvekili. Bakalım yeni dönemde mecliste bize hangi sürprizleri yapacak?
Önümüzdeki yol ayrımını herkesin iyi görmesi için söylüyorum.